Madem ki nur talebeleri, Saadet Nur'u sevenler istihdam olmuyor, hepsi ne kadar ayrı ayrı gibi de görünse daireleri birdir. Daireleri bir olduğu için her tarafı Risale-i Nur'un neşine vecil olacaklar. Bana derler sana gelecek, ona derler ondan gidecek derken hepsi takılacak Risale-i Nur'a. Yani bu böyle oluyor bakıyorum. Ben çok, halbuki canım sıkılırdı. Niye böyle ayrı ayrı dersen oluyor falan diye. E sonra baktım mı hikmeti, herkesin kendine göre cemaati var. Ve hep risale Nur okuyorlar. Program bir, gaye bir ise diyor, hepsi birdir diyorsun. Mesleklerde ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Gaye bir ise hepsi bir demektir. İşamiyenin sonunda yazıyor. Ebeki nurcular parça parça olmuş diyorlar. Ne parça parça? İş bölümü yapmışlar diyorum ben. Çok. Hepsi nerede vazife ve var oraya gitmiş. Orada çalışıyor. Birbirlerinin aleyhinde olmamak şartıyla nedir? ay aynı bayada nuru parlak bakıyor. Her yerde. Her yerde nur.